Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda 4x4 nasıl çözülür onu göstereceğim. Arkadaşlar, önce bir tüpü bozalım. Ben tüp bozup hemen geliyorum. Arkadaşlar, tüpü bozdum. Şimdi 3x3 aslında bu bir bakışla. 3x3'te önce artı yapıyorduk. Ama bunda artı yapmadan önce dikkat etmeniz bir tane nokta var. O da orta kısımlar. Orta kısımlar gördüğünüz gibi bunda yok. Bunda birleşik olduğu için bunda hiç orta yapmakla uğraşmıyoruz. Ama bunda aynı zamanda renk şemasına dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bunu ne kadar çevirseniz de hep yanında olduğu renkler aynı ama mesela bunda hiç değil. Mesela bunu istediğiniz yere getirebiliyorsunuz. Renk şemasını ben şöyle ezberledim. Şöyle beyaz üstte, kırmızı önde, mavi sağda, yeşil solda. Zaten zıtları biliyorum. Kırmızının arkasında turuncu vardır. Beyazın arkasında sarı vardır. Böyle aklınızda tutabilirsiniz veya yeşilden örnek verirsek beyaz üstte, yeşil önde karıştırma yöntemi yani bu. Karıştırma yöntemi derken Scramble'lar hep beyaz üstte yeşil önde ile tutuluyor. Evet. Öyle küp bozuluyor yarışmalarda. Kırmızı sağda, turuncu solda diye tutabilirsiniz. Zaten aslında 3 tane rengi yerini bilseniz yeter. Çünkü zıt renkleri bilseniz aslında yetiyor bize zaten. Eğer 3 rengi biliyorsanız. Arkadaşlar, bunda artı yaparken bir renk seçiyorsunuz. Ben beyaz seçtim. Genelde zaten herkes onu seçer. Önce şöyle bir artı ay nokta, orta parçası yapıyorsunuz. Daha sonra aynısını sarıda yani üstte yapıyorsunuz. Yani ben önce bir çizgi oluşturdum. Sonra çizgiyi şurada oluşturup bunu böyle yerine oturtmuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu böyle yerine oturtursam bu parça çıkar. Ve bu parça çıkarsa da o zaman orta noktamız oluşamaz. O yüzden ben ne yapıyorum? Şu ikisini aynı hizaya getiriyorum. Sonra bunu kaldırıyorum bir kere. Sonra U2 yapıyorum. Sonra bu parçayı yerine oturtuyorum ve böylece hem sarı hem de beyaz olmuş oluyor. Daha sonra ben kırmızıyı yapıyorum. Önce çizgi oluşturuyorum. Daha sonra bir çizgi var mı diye kontrol ediyorum ve çizgi varmış. Sonra kırmızıyı buraya alıyorum ve beyazı üste çekiyorum. Daha sonra kırmızı öndeyken mavi sağdaydı ve beyaz üstteyken. Aynen bu şekilde yapmam gerekiyor. Buraya mavinin gelmesi gerekiyor yani.
O zaman zaten şurada bir mavili parça oluşmuş. Şu çizgiyi bozmadan direkt şunu şöyle yerine oturtuyorum. Ve böylece şu iki kısım aynı hizada olmuş oluyor. Daha sonra bunu yine aynı algoritmamızla yapıyorum. Yani yapıyorum derken yerine oturtuyorum. Daha sonra şöyle bir şey geldi. Bunu yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela birçoğunuz şöyle yapmış olabilir. Şöyle yapıp şu renklerin yan yana gelmesine sebep olmuş olabilir. Ama asıl doğru olan bu. Ben nasıl yaptım arkadaşlar? Küp böyle zaten. Buraya turuncu gelecekti. Turuncu geleceğine göre bu parça nerede? Burada. Bunu yukarı kaldırırsam nereye gelir? Buraya gelirse burada üçlü oluşur. Buraya gelirse çizgi oluşur. Bu benim istediğim şey. Buraya gelirse bunun parçalar çapraz oluşur. Buraya gelirse yine bir L şekli oluşur. O yüzden ben tam çizginin oluşacağı yere getiriyorum. Sonra yörüngeden çıkartıp yerine oturtuyorum. Ve orta noktalar bitmiş oluyor. Arkadaşlar sonra 3x3'te ne yapıyorduk? Arkadaşlar bir de 3x3 bilmiyorsanız ben 4x4'e başlamanızı önermem. Arkadaşlar önce bir artı yapıyorduk ama artıdan önce şu köşelerle yapıyorduk. Yani şu kenar parçalarıyla yapıyorduk. Şöyle bir artı yapıyorduk. Bunlar olacak halde. Ama bundan nasıl yapıyoruz? Mesela böyle getirdiğiniz zaman bu iki parça da ayrı. O yüzden bu böyle olmuyor. Bu ikilileri eşitlemeniz gerekiyor. Nasıl eşitleyeceğiz? Mesela şu ikisini şöyle yanına getirirsek, birisi burada birisi burada çapraz bir şekilde. Bunu bir kere sol yaptığınız zaman bu ikili oturuyor. Daha sonra bu parçayı yukarı çıkarıp yörüngeden çıkarıyoruz. Daha sonra beyaz yerine oturtuyoruz ve bu parça olmuş oluyor. Arkadaşlar bir de bir tane parça olunca hemen yerine oturtmayın. Mesela bu burada da durabilir. Fark etmiyor. O kadar önemli değil. Arkadaşlar bir de bir tane daha algoritmamız var. O da şöyle. Şu iki parça da aynı ama iki tane renginin kendi aynı hizada birbirlerine şöyle bakmaları gerekiyor. Mesela beyaz yeşil, beyaz yeşil. Şu iki yeşil de birbirlerine bakıyor. Arkadaşlar bu algoritma da şöyle.
Ve böylece bu kısımda olmuş oluyor. Arkadaşlar yine aynı algoritma ama bu sefer şu ters versiyonu. Biz şunu üstten şöyle şey yapmıştık. Ama şimdi alt versiyonunu kullanacağız. Aslında yine aynı algoritma, tıpatıp aynı algoritma. Ama böyle bir şey geldi. Direkt F2 yapmak yerine direkt aynısını uygularsanız olacağını yine göstereyim ki siz karıştırmayın. Bir saniye, nasıldı? Arkadaşlar onu birazdan göstereceğim. Önce şu kısımları bir oturtalım. Arkadaşlar bir de dikkat etmeniz başka önemli bir şeylerden birisi. Mesela şunu oturtacaksınız. Parçaları çaprazladınız. Getirdiniz bunu. Tam burada bu parça var. Pardon, bu parça var. Bunu getirdiniz. Bu olan parçayı buraya sakın koymayın. Yoksa bunu oturturken bu parçanız bozulur. Onun için ne yapacaksınız? Olan bir parçayı tam bunun hizasına çıkartıp olmayan parçayı buraya aşağı indireceksiniz. Ve böylece o kısım bitmiş olacak. Arkadaşlar bunun alttan versiyonunu gösterecektim. O da şöyle. Ama bu sefer bu parça sol tarafa oturmuş oluyor. Sağ değil de sola oturmuş oluyor. Ama yani o da yine de işimize yarıyor sonuç olarak. Arkadaşlar sonra şu ikili parçayı gördüm. Bunlar da üstte oldukları için üst kısmını uygulayacağım. Böylece bunlar sağa yerleşecek. Ve sağ tarafa yerleştiler. Daha sonra şu ikili çaprazı gördüm. Ama bakıyorum bu üstte olmamış bir parça var mı diye ve var, gördüm. O zaman ne yapıyorum? Bunu bir kere daha sola alıyorum. Ve böylece bu parça da olmuş oluyor. Daha sonra yapınca hemen dikkatimi şu iki parça çekti. Sonra üst algoritmasını uygulayacağım ama ben yine bir alt algoritmasını uygulayayım. Aklınız yerleşmek amacıyla.
Ve arkadaşlar son bir parça kaldı. Yani son iki parça kaldı. O parçalarda nasıl? Birbirleriyle aynı. Yani aynı çizgilerde. Mesela şu ikisi aynı, şu ikisi de aynı. Arkadaşlar bunu böyle yapmayın. Çapraz bir biçimde yapmayın. Zaten çapraz bunu yapamazsınız. Bunu şöyle ikili kısımlarda getirin. Daha sonra aynı algoritmayı uygulayın. Bu ikisini de çözmüş olacak. Ve böylece hem bu parça hem de bu parça çözülmüş oldu. Daha sonra 3x3 gibi çözebiliriz. 3x3'te ne yapıyorduk? Önce bir FTL falan yapıyorduk. Ama ondan önce artımızı yapıp içlemeleri oluşturuyorduk. Bunu da yapalım hemen onu. Arkadaşlar bir de ben hangi küpü kullanıyorum diye sorarsanız zaten şuradan da göreceğiniz gibi bu YJ MGC serisinin 4x4 modeli. En iyi 4x4'lerden birisi. Moyu AOS'uyla yarışır bu arada, onu da söyleyeyim. Ama ben yarışmalarda bu tipi kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi FTL'leri oluşturmamız gerekiyor. Veya direkt şöyle şey yapalım. Ay. Yani hepsini FTL olarak yapmayalım. Birkaç tanesini şöyle köşe parçası olarak yapalım. Ya şöyle başka bir tarz olarak örnek verirsek. Şurada Tree Mover vardı. Arkadaşlar burada direkt OLL'e geçiş yapabildik. Ama bazen geçiş yapamıyoruz. Mesela OLL parity ile PLL parity diye ikişer tane parity'miz var. Onları hemen size göstereyim. Şunu da yapayım da içinde kalmasın. Arkadaşlar hemen o parity'leri yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu PLL parity'ydi sanırsam.
Arkadaşlar, bunu yapmak için aslında şu iki parçanın yerini değiştirmeniz gerekiyor. Şu ikiliyle şu ikilinin yerini değiştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kırmızı olmuş, turuncu olmuş, sarı olmuş, mavi olmuş. Ay pardon, beyaz olmuş, mavi, mavinin üstünde ikişer tane yeşil, yeşilin üstünde ikişer tane mavi parça var. Bunun için çok basit bir algoritma uygulamanız gerekiyor. O da şöyle. Arkadaşlar, böyle bir algoritmaydı bu PLL parity. Çok basit. Hatta en basit parity'lerden birisi. Şimdi arkadaşlar, PLL, ay OLL parity'yi uygulayıp geliyorum. Arkadaşlar, bu PLL parity bu nasıl? 3 çarpı 3'e denk gelemeyecek bir durum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, 3 çarpı 3'te gelebilecek durumlardan bir tanesi nokta. Bir tanesi şöyle üçlü. Bir tanesi şöyle çizgili hali. Bir tanesi de direkt artı olmuş hali. Yani 3 çarpı 3'te hiç böyle şu parçası dönmüş bir şekilde duramaz. Ve biz bu 3 çarpı 3'e denk gelemeyecek durumları parity ediyoruz kısaca. Bu parity'yi yapabilmek için şunu yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, bir de şu da mesela bir parity'dir. Çünkü 3 çarpı 3'te tek parçası olmuş bir şey gelemez. Şunu bir düzelteyim. Yani eski haline getireyim de direkt skip alalım. Arkadaşlar, bunu şöyle yapacağız. Şu ikiliyle şu ikilinin yeri değişecek. Bir de şu dörtlü, bir de şunla şöyle ters dönmüş olacak. Şu dörtlü. Bu şöyle arkadaşlar. Tabi şu rotationlarıma dikkat edin. Arkadaşlar, böylece bu parity de tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar, bir hız çözümü yapalım derseniz benim bundaki rekorum bayağı düşük. Yani ne kadar olduğunu da hatırlamıyorum zaten. Ama bayağı düşük. Normalde adamlar bunu 28 saniye, 30 saniye bir sürede yapıyor. Zaten bunun bir de time'ı var. Yani cutoff'u var. Mesela 1 dakika 15 saniye oluyor bazen. Eğer o süreyi geçerseniz ikinci bir hak falan oluyor. O yarışmadan yarışmaya değişiyor zaten.
Arkadaşlar, mesela ben az önce yanlış yere oturttuğum için orada bayağı bir sürem gitti. Bir de şu parça aramayı hiç sevmiyorum. Çok uzun bir işlem. Şurada. Şöyle çözüyorum arkadaşlar. Berbat olduğunu söylemiştim. Zaten full PLL ve OLL yok bende. Ama çok az kaldı full olmama. PLL tabii ki OLL'in tamamını ezberlemek çok da süremi alır. Parity. Belki karıştırmış olabilirim ama karıştırmamışım. Şimdi bu nasıldı? Arkadaşlar, ben direkt bunu riske atmayacağım. Yoksa bütün küp bozulabilir de. 2 saniye 40 dakika, ay 2 dakika 40 saniye. Şöyle kötü bir skor. Bayağı kötü bir skor hatta. Şu küpte şöyle kalmasın da şey oluyorum yoksa. Gıcık oluyorum. Arkadaşlar, 4 çarpı bu video bu kadardı. 4x4'ü anladıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de başka hangi videoların gelmesini istiyorsanız da belirtin. Bir de anlamadığınız kısımlar olursa da yorumlardan sorabilirsiniz. Görüşürüz.